Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda sekizinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ikinci dönem birinci yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel, daha yüksek notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birinci soru. Din kavramını açıklayınız. Din, Allah ile insanlar arasındaki bağdır. Allah'ın koymuş olduğu ilahi kurallar bütününe ne denir değerli arkadaşlar? Din denir. Bu arada ben cevapları önceden yazdım. Bunları önceden yazmamın sebebi videoların çok uzun olmamasını sağlamak değerli arkadaşlar. Videoların kısa olması için cevapları önceden yazdım. İkinci soru. Dinin bizlerden korumamızı istediği beş temel hak nelerdir yazınız. Değerli arkadaşlar, biz bunlara zarurat-ı hamse de diyoruz. Beş temel zaruret diyoruz. Canın korunması, malın korunması, dinin korunması, aklın korunması ve neslin korunması. Üçüncü soru. Aşağıda okunuşu verilen Asır suresinin noktalı kısımlarını uygun ifadelerle doldurunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefi husur. İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabır. Evet değerli arkadaşlar, bir daha okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefi husur. İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabır. Sadakallahul azim. Dördüncü soru. Hazreti Yusuf aleyhisselam Hazreti Yakup'un on iki oğlundan biridir. Onun hayatını anlatan kıssa Kur'an-ı Kerim'de ne diye geçer değerli arkadaşlar? Kıssaların en güzeli olarak geçer değerli arkadaşlar. Şurası boş bırakılırsa buraya Hazreti Yusuf yazacağız. Şurası boş bırakılırsa kıssaların en güzeli yazacağız değerli arkadaşlar. Hazreti Yusuf'un kıssası kıssaların en güzeli olarak ifade edilir Kur'an-ı Kerim'de. Altıncı soru. Hazreti Yusuf'un kıssasından çıkarmamız gereken dersler nelerdir? İffetimize dikkat etmeliyiz, iffetli olmalıyız, sabırlı olmalıyız zorluklar karşısında ve bir işi yaptıktan sonra Allah'a dayanıp güvenmeliyiz. Buna tevekkül diyoruz. Dua etmeliyiz ve şu mesaj da var Hazreti Yusuf'un kıssasında: kıskançlık kötüdür. Kardeşleri onu kıskandığı için ne yaptılar? Kuyuya attılar değerli arkadaşlar. Yedinci soru. Aşağıda yer alan boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Dinin ana konuları nelerdir değerli arkadaşlar? Dinin ana konuları inanç, ibadet, ahlak, muamelat gibi konulardır değerli arkadaşlar. Dinin ana konuları inanç, ibadet, ahlak, muamelat.
Muamelat daha çok sosyal ilişkilerle ilgilidir kıymetli arkadaşlar. Sekizinci soru. Aşağıda yer alan Asır suresinde zararda olmayanlar olarak belirtilen dört grup insan hangisidir, nelerdir yazınız. Evet değerli arkadaşlar, Asır suresinde zararda, ziyanda olmayan e, bu dört grup şunlardır. İman edenler, Allah'a iman edenler, salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye, tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler. Bunlar ziyanda değillerdir değerli arkadaşlar. İnşallah bizler de ziyanda olmayanlardan oluruz kıymetli arkadaşlar. Evet, dokuzuncu soru. Zarurat-ı Hamse'yi açıklayınız. Zarurat-ı Hamse, İslam'ın korunmasını emrettiği beş temel hak demektir değerli arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Canın korunması, malın korunması, dinin korunması, aklın korunması ve neslin korunmasıdır. Canın korunması, malın korunması, dinin korunması, aklın korunması ve neslin korunmasıdır. Onuncu soru. Din ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Dinin kaynağı kimdir? Değerli arkadaşlar, tabii ki de dinin kaynağı Allah'tır. Din kimlere hitap eder? İnsanlara hitap eder. Dinin temel amacı nedir değerli arkadaşlar? İyiye yönlendirmek, güzele yönlendirmek, insanlara dünya ve ahiret mutluluğunu yaşatmaktır. Bunları daha da arttırabiliriz. On birinci soru. Kimlere zekat verilmez? Aşağıdaki kısma yazınız. Evet, kimlere zekat verilmez? Anneye zekat verilmez, babaya verilmez, çocuğa zekat verilmez, toruna zekat verilmez, karı koca birbirlerine zekat veremezler. Dedeye zekat veremeyiz, nenemize zekat veremeyiz değerli arkadaşlar. On ikinci soru. Üsve-i Hasene kavramını açıklayınız. Üsve-i Hasene en güzel örnek demektir değerli arkadaşlar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için Üsve-i Hasene ifadesi kullanılır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim için en güzel örnektir. En güzel örnek olduğu için de kendisine Üsve-i Hasene denmiştir. On üçüncü soru. Aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. bir. Allah'ın hoşnut olduğu, sevdiği, akraba ziyareti anlamına gelen kavram nokta noktadır. Nedir değerli arkadaşlar? Sıla-i rahimdir. iki. İlk yaratılış anlamına gelen nokta nokta kavramı insanın Allah'ın varlığını ve birliğini tanıyabilme yeteneği ile yaratılmasına denir. Nedir değerli arkadaşlar? Fıtrat. Fıtrat ilk yaratılış anlamına geliyor. Üçüncü soru. Dinimizi öğrenebileceğimiz en temel iki kaynak nedir değerli arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim ile sünnettir kıymetli arkadaşlar.
Dördüncü soru. Akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleri ile iyiye ve doğruya yönelten ilahi kurallar bütününe biz ne diyoruz? Din diyoruz değerli arkadaşlar. Yani Allah'ın koymuş olduğu kurallar bütününe biz ne diyoruz? Din diyoruz. beş. Dinin temel gayesi, temel amacı insanların dünya ve nokta nokta mutluluğunu sağlamaktır. Dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır. Evet kıymetli arkadaşlar, bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki derslerde, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.